Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kızılcahamam'daki kampta verdiği mesajlar önemliydi. Sadece Türk-Kürt meselesi olarak nitelendirmedi. Türk, Kürt, Arap diyerek aslında bölgeye bir atıfta bulunduğunu ifade etmiştiniz. Buradan devam edelim isterseniz. Bölge ülkelerinde bunun şu anda karşılık gördüğünü e, söyleyebilir miyiz Irak ve Suriye açısından?
Tabii ki, tabii ki bin yıldır Selçuklu'dan bu yana bölgede Türklerin hakimiyeti gücü var. Son yüz yılda bu e, belki e, olmadı ve yüz yılda Ortadoğu bir türlü istikrara kavuşmadı. Yani Arap halklarının başına gelen, bölge halkının başına, hepimizin halkına, e, yani bütün halkların başına darbeler, krizler, savaşlar, böyle hani e, demir e, şeyden, mengeneden geçtik neredeyse, böyle ateş çemberinden geçtik. Ve şimdi istikrar bulunuyor. Yine Türkiye'nin liderliği çerçevesinde bu istikrar ve e, birleşme, bir işbirliği artmaya başladı. Bakın Birleşik Arap Emirlikleri lideri bugün geldi, diğer liderler geliyor. E, Bir sürü konuda da artık bir yapıcı, özellikle bu son İran-İsrail Savaşı'nda da görüldü ki Türkiye'nin tezleri yani gerçekten doğru tezler oldu. Hani Araplar, Kürtler, İranlılar, Türkler beraber yaşayabilir. Bölgede halkların birbirleriyle bakın sorunu yok. Dürzi, Dürzileri konuştu. Dürzilerin de aslında e, Suriyelilerle sorunu yok ama hep kışkırtan, böyle yönet e, siyaseti güden, böyle birbirlerine düşürmeye çalışan e, bir e, uluslararası e, mücadele var, bir taktik siyaset var, strateji var. İran-Irak Savaşı'nı hatırlayalım, ne kadar enerji harcandı. E, daha sonraki krizler, Afganistan Savaşı dahil, yine bunların finansmanının çoğu bölgeden Arap e, petrodolarlardan gitti. Ve e, maalesef hep edilgen durumdayız. İlk kez Türkiye'nin öncülüğünde aktif ve kendi sorunlarını çözmeye çalışan bir bölgede bir e, perspektif ortaya çıkıyor. Bu çok değerli. Yani çözümü işte e, başkasından beklemek, bakın. Yine Terörsüz Türkiye olayında olduğu gibi biz kendi içimizde çözdük. Türkiye çözdü ama yine bölge ülkelerinin işbirliği desteğiyle belki bu iş oldu. Ama büyük güçlerden bu desteği istesek onlar zaten P K K'nın, P Y D'nin arkasında, fark etmez. Yani ona karşı bunu e, diğerini her zaman kışkırtıp destek şey yapan var. Yardım etmek istiyor görünseler de yine kösteklemeye çalışan bir anlayış söz konusu. Şimdi bu işbirliği gerçekten değerli ve e, semerelerini vermeye başladı, meyvelerini vermeye başladı. Ve e, hem e, Katar ambargosundan sonra bunu görmüş olduk. E, yine e, eski anlayışlar, yani Arabistan'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, e, İran'da bu husumet mantığı bırakılmaya başlandı. Hem İran'a karşı, İran'ın onlara karşı, Türkiye'ye karşı olan e, eleştirilerinde veya şüpheleri aradan geçen zamanda izale edilmiş oldu. Türkiye bir işgalci gibi mi geliyor diye hep böyle İsrail kaynaklı bir, Batı kaynaklı bir propagandanın yani artık doğru olmadığı kabullenmeye başladı. Bakın Türkiye bir istikrar adası, bir bu kadar kriz arasında ve diğerlerine de istikrarı yaymaya çalışıyor. Kaynaklarını paylaşmaya çalışıyor.
Somali'den Suriye'ye, Libya'dan diğer bölgelere e, bu şeyi Irak'ın selameti için Türkiye yine çok uğraştı ki bu Türkiye'nin de menfaatine olan bir şey. Bu, biz bu bölgenin savaş, göçmen, kriz, açlık, sefillik e, merkezi olmasını istemiyoruz. Yine gerçekten bu bölgenin her şeyi var. E, petrol olmadan da bölge halkı ticarette, tarımla, geç, turizmle geçinebilir ki petrol gibi ciddi bir kaynakları var. Çok stratejik bir bölgedeyiz. Üç kıtanın birleştiği yerdeyiz. Tabii Anadolu'nun kaderi de bu, bu bölgeden uzak e, düşünülemez. Sadece Balkanlar, Kafkaslar değil, Ortadoğu, e, işte Akdeniz, e, Kızıldeniz, e, Körfez dediğimiz işte e, Basra Körfezi çok önemlidir. Burada e, tansiyon düşüyor aslında. Araplarla e, İran arasında, Türkiye arasında böyle üçlü Kürtlerin de dahil olduğu bir beraber yaşama e, anlayışı ortaya çıkıyor. Bunda tabii en büyük miras yine Türklerin liderliğindeki miras. Müslüman Türklerin Selçuklu'dan, Memlüklülerden Osmanlı'ya geçen güçlü bir miras var ve bunun kredisi var. Yani sandığımız gibi veya sanıldığı gibi veya propaganda yapıldığı gibi Araplar bize düşman değil. İnsanlar e, yani Araplık vesaire Kürtlük derdinden çok çoluk çocuğunu güvenli yarınlara ulaştırmaya çalışıyorlar. Bakın kriz çıktı. E, bugünkü krizlerde, görüntülerde gördük. E, Dürziler İsrail'e kaçmaya çalışıyor. Yani niye kendi toprağını bıraksın o insan, e, huzursuz edilsin? İsrail çok ilginç de bir şey oldu bugün. İsrail e, yani Golan Tepelerinden veya kendi işgalinden İsrail vatandaşı Dürzilerin Suriye'ye geçmesine müsaade etti. Orada savaşacaklar belki. Bunların bir kısmı milis veya provokatörü, ajan vesaire de olabilir. Ama e, Suriye'den İsrail'e geçmek isteyen Dürzilere müsaade etmedi. Yani böyle biraz bir tuhaf bir durum oluştu.
Evet.
E, yani o kadar çok seviyorsa Dürzileri niye almıyor İsrail? Almaz. O evet evet yani e, ama Dürzileri yani e, Suriye'de savaşırken seviyor İsrail.
Çok böyle hamisi gibi davranmamış açıkçası.
Kürtleri yine Suriye'de savaşırken sever E, ama gerçek bir dostu yoktur E, ve bir yani zaten ırkçı bir rejim var orada. E, Dürziler yani askerde bile İsrail ordusunda bile görev yaparlar ama öyle birinci sınıf muamele de görmezler. E, onu biliyoruz. Yani e, dolayısıyla Türkiye'nin ortaya attığı demokratik, medeni, e, böyle İslami e, şeyle de e, kavrulmuş, harmanlanmış kardeşlikle Hristiyanları da Yahudileri de dışlanmayan ki hatırlayalım Osmanlı onlara en büyük e, iyiliği de yapmıştı. Hem e, millet sistemiyle hem Yahudileri bu engizisyonlardan kurtararak bölgeye gelmelerine yardımcı olmuştu Balkanlar artı Arap dünyası. E, ve e, bunları bu, bu mirasa biz tekrar şey yapabiliriz. Gerçekten yani modern Türkiye'de, bugünkü Türkiye'de o, o mirasın farkında, onun e, bilincini tabii modern anlayışla da biriktiriyor, demokrasiyle, insan haklarıyla e, harmanlıyor. E, bir de tabii Türkiye istikrar istiyor. Gerçekten samimi şekilde istiyor.
İstiyor çünkü Türkiye bir e, sanayi, e, turizm, tarım, ticaret ülkesi. E, bunların hepsi bölgede komşularında ister bu Körfez olsun, Irak olsun, Suriye, Mısır, Akdeniz istikrar gerektiriyor. Şimdi Suriye istikrarlı olsa en büyük ithalatı Türkiye'den yapacak. Hala da yapıyor zaten. Irak aynı şekilde, Körfez aynı şekilde. Petrolü, enerjiyi de biz oradan alıyoruz. E, ve karşılıklı bir bağımlılık ve işbirliği halinde istikrar oturur. Ama dış güçler geldiğinde tabii e, resim değişiyor. Onların çıkarları yıkım, böyle taş üstünde taş kalmasın, itiraz edebilecek bir e, durum olmasın. Mesela şeyi hatırlayalım. Kör, e, Kızıldeniz bir koridordur, bir ticaret koridorudur. Onun etrafı bir türlü istikrara kavuşmuyor. Bunda e, Türkiye yapıcı olurken e, işte Sudan'dan Somali'ye, e, Mısır'a, Filistin'e, e, Yemen'e hatta e, diğer büyük güçler hep böyle birbirine kırdıralım. E, buradan bakın o, o bölgede bir türlü iflah olmadı yani. E, dolayısıyla bölgede işbirliği potansiyeli giderek artıyor. Türkiye'nin liderliğinde, Türkiye'nin işbirliği halinde. Türkiye empoze etmiyor kendisi. Bu doğal olarak ortaya çıkıyor. Siz bir barış sürecini, bir barış anlayışını e, ortaya attığınızda ister istemez projeyi ortaya atan da onun sahibi olmuş oluyor. Doğal bir liderlik var. Bundan da rahatsız değil insanlar. Gerçekten savaşlardan, yıkımdan yıldılar. Yani Suriyeli için Araplık, Kürtlük, e, Dürzilik önemli değil.
Evet.
İnsanlar onurlu bir yaşam, çoluk çocuğuna, ailesine onurlu bir yaşam vermeye çalışıyor. E, onu da en, en çok destekleyen Türkiye.
Evet.